Ne dağlar dolaştım, oy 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 oy, ne yollar açtım. Denizleri geçtim, deli deli gölde ne var ki? Sarayları yıktım, oy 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 oy, ben hanı devirdim. Nelerden geçmişim zalim, sende ne var ki? Ah. Sarayları yıktım, oy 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 oy, ben hanı devirdim. Nelerden geçmişim deli, sende ne var ki yar? Kızıltuğum yar gelmedi sözüme, ateş attı ciğerime özüme. Ayrılırken felç geçirdim yüzüme. Ah ben benden geçmişim zalim, sende ne var ki yar? Ayrılırken felç geçirdim yüzüme. Ah ben benden geçmişim zalim, sende ne var ki ya?
Açma tabibi yaralarım, sarılacak yara değil. Bırak derdim gizli kalsın oy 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 oy. Sarılacak yara değil, sorulacak yara değil. Bırak derdim gizli kalsın oy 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 oy. Sarılacak yara değil, sarılacak yara değil. He.
Bu dünyada gülmedim ki, bir güzel gün görmedim ki. Bir murada ermedim ki, vay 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 vay. O yar bana çare değil, ilaç bana çare değil. Bu dünyada gülmedim ki, vay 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 vay. Doktor bana çare değil, ilaç bana çare değil. He. Bugün başım duman duman, var mıdır güldüğüm zaman? Ben küsmüşüm kaderime, oy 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 oy. Bir hayırsız yara değil, bir vefasız yara değil. Ben küsmüşüm kaderime, oy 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 oy. Bir hayırsız yara değil, bir vefasız yara değil.
Devül, devül. Eyvallah. Efendim hiç durma yok.
Evet sevgili dostlar, dediğimiz gibi e, sevgili Mehmet Emre'yi alalım. Sponsorlarımızı anons edelim. Tabii dediğim gibi dostlar, her hafta diyoruz. Yani buralarda program yapmak öyle kolay değil diyorsunuz. Yani televizyonlarda niye program yapmıyorsunuz? İşte şimdi buraların bir maliyetleri vardır. İşin doğrusunu söylemek gerekirse yani buranın beş aylık maliyeti bize aşağı yukarı yani büyük bir para. Rakam vermeyelim. Tabii bizleri sizlerle buluşturan Demirhan ana sponsorlarımız, iki tane ana sponsorlarımız Demirhan Madencilik Ergün Bakırhan'a, Yönetim Kurulu Başkanımıza, Yönetim Kurulu Başkan Yardımcımız Oktay Bakırhan'a ve kardeşlerine çok teşekkür ediyorum. Allah binlerine bin versin. Yine Başarı Grup Lojistik Kargo, benim güzel kardeşim İsmail Gödek, Gödek ailesine buradan selamlar olsun. Tabii babası Zekeriya Gödek, abisi Yunus Gödek, Selahattin Gödek, İsmail Gödek, Gödek ailesine çok teşekkür ediyoruz. Bunlar bizim ana sponsorlarımız. Tabii bizleri yine e, kart vizitleriyle destekleyen sevgili Assa Maden, sevgili Salim Karaaslan'a ben çok teşekkür ediyorum. Yine Kuzenler Tekstil, Marif Çırık ve Yunus Temizoğlu'na teşekkür ediyorum. Yine Güven Tekstil, Soner Güvenç ve Ahmet Güvence, ben bu kardeşlerimize çok teşekkür ediyorum. Yine Aluç Dent, bizlerin dişlerimizi yapan, bizlere yine buraya destek veren sevgili Muammer Uncuoğlu'na çok teşekkür ediyorum. Tabii daha bu beşinci haftamız. Ee, aşağı yukarı bir yedi ay buradayız. Daha dostlar bizi aradı. İşte Allah izin verirse bu hafta bir Bilecik yapacağım. Bizleri Bilecik'ten şu anda amcalarım izliyor. Dursun Ağaca, Talat Sarı, Orhan Ağaca. Haftaya Allah izin verirse bu hafta içi bir Bilecik yapacağım. Onların da dediler ki bizler de bu programa katkılarımız olsun. Tabii yine dostlarımız var. Gideceğimiz dostlarımız var, arayan dostlarımız var. Tabii onların da kart vizitlerini burada e, ekranlarda döndükçe isimlerini okuyacağız. Yani çok şükür dostlarımız var. Yani onun için e, Allah bunların binine bin versin. Yüce Rabbim nice Bakırhan Ergünler gibi, işte İsmail Gödekler gibi, Salim Karaslanlar gibi, işte e, Sinan Yükseller gibi, yani destek veren dostlarımız, Allah bininize bin versin. Rabbim sizleri daha güzel yerlere getirsin ki sizler işçilerinizde ondan sonra bizlere veriyorsunuz. Biz de saz gruplarımıza, bu kardeşlerimiz de evlerine ekmek parası götürüyor. Biz de evlerimize ekmek parası götürüyoruz. Allah bininize bin versin.
Tabii ki sevgili Yusuf Fenerci'nin de konuştuğu gibi sevgili Ergül Bakırhan abimize teşekkür ediyoruz. Ana sponsorumuz. Sevgili İsmail Gödek kardeşime teşekkür ediyoruz. Oldukça var olsunlar. Teşekkür ediyoruz. Ama bir şeyleri hatırlattı Yusuf Fenerci. Bu arada tabii kendi köylüm sevgili Sinan Demirçi kardeşimiz de bizlere sponsor olmuştur. Bilgin olsun Yusuf. Hem yeğenimiz hem eniştemiz Faruk Kaya. Bu da büyük bir müteahhitimiz. O da Şiranlıdır. O da bize sponsor olmuştur. Yakın bir zamanda yanlarına inşallah beraber gideriz.
İnşallah.
Tabii Doludere deyince, Alucra deyince Doludere gelir akla. Doludere gelir. Sinan'ıma çok selamlarımı buradan göndermiş olalım ekranlardan. Sade bir sefere mahsus değil, her zaman yanımızda olmuştur, oluyordur. Kendisine çok teşekkür ediyoruz.
Şunu da söyleyelim sevgili Bayram, e, geçen sene bize Vadinin Seslerine e, destek olan bütün dostlara ben yine teşekkür ederim. Biz onları unutmadık. Allah onların da binlerine bin versin. Tabii e, sakın yanlış anlamayın. Demeyin ki ya onu okuyorsunuz, bunu okuyorsunuz. Sizlerin mekanlarına geleceğiz, biz yazdık. E, sizleri bizler aradınız. Burada e, isimleriniz döndükçe herkese buradan selam göndereceğiz.
Ya şeyle Yusuf'um, şimdi burada burası canlı yayın. Tabii biz de insanız. Unuttuğumuz şeyler oluyor. Ama o güzel hemşerilerimiz gerekse telefonumuza, gerekirse burada sevgili Emre, o da bizim çocuğumuz, burada mesajlarımızı okuyor. Bizlere kendilerini hatırladıysa biz onlara buradan bir selam göndeririz. İster istemez bizler arayanlar soranlar var. Çok teşekkür ediyoruz. Ben şimdi bir türkü okuyacağım. Ahmet Güvenç. O da benim köylüm. Ona gitsin. Sevgili İsmail Gödek kardeşime gitsin. Eyüp Tatçı abime gitsin. Bütün sevenlerimize gitsin. Dolu Dereli Sinan Bey'e gitsin. Ondan sonra yine Mustafa Küçük'ün bir güzel parçasına gireceğim. Daha da çıkmadı yolun üstüne. Yeter o yeter. Aslında ben çok okumak istemiyorum devamlı. Ama istek çok. İstek çok olmasından okumak istiyorum. Şöyle kemençe sen, sen bir yere şöyle bir dağları bir dolaş ya. Dolaş şöyle.
Oy daha da çıkman olur kız yolun üstüne, beni dert sahibi ettin de yeter oy yeter. Evimde köyümden de kız beni eyledin. El aleme düşman ettin yeter o yeter. Ah ulan yeter yar yeter oy oy. Evimde köyümden de kız beni eyledin. Alucra'ya düşman ettin, Çamoluk'a düşman ettin, yeter o yeter. Ah ulan yeter yar yeter oy oy. Oy deli oy. Her can he.
Yağmur yağdı da nazlı yarımı üşüdü. Ağustos ayında da sanki kışıdı. Hele avlamışın da yarım yine gözlerin yaşlı. Söyle doğrusunu da yeter o yeter. Ah ulan yeter yar yeter oy oy. Hele avlamışın da yine yarım gözlerin yaşlı. Bırak şu yalanı da yeter o yeter. Ah ulan yeter yar yeter oy. Bir tehrada gördüm o nazlı canı. Şöyle aptal aptal baktı gidiyor. Siyah saçlarını döktü boynuna. Siyah saçlarını döktü boynuna. Gözümden kanlı yaş aktı gidiyor. Canan gidiyor. Gözümden kanlı yaş aktı gidiyor. Canan gidiyor. Hoppa! Yüzüne bakınca tutuldu dilim. Kırıldı kollarım, tutmuyor elim. Ey erenler ne olacak benim Ey erenler ne olacak benim halim? Gönlümü bir canan aldı gidiyor, canan gidiyor. Gönlümü bir sultan aldı gidiyor, canan gidiyor. Gönlümü bir canan aldı gidiyor, canan gidiyor. Çok teşekkür ederim.
Ağzına sağlık, ağzına sağlık.
Kaç dakikamız kaldı? Beş dakikamız mı?
Beş dakikamız var.
Hemen vedamızı verelim Yusuf'um.
Tabii e, sevgili dostlar, yine senin köyünde, e, Köklüce'de Salim eniştem ve e, Yeter teyzem bizleri izliyormuş. Buradan teyze ellerinden öpüyorum. Buradan Köklüce köyüne e, Salim enişteme, Yeter teyzeme selamlar olsun. Yine Bursa'da Miyeser teyzem Gemlik'ten bizleri izliyormuş. Buradan selamlar olsun teyzeciğim. Harun Üdük, Çamoluk'umuzun iş adamlarımızdan.
Selam olsun Harun'u diyor, Halil diyor.
Yeni gördüm Harun abi. Ondan sonra Harun abi.
Harun mu Halil Üdük mü?
Harun. Harun Üdük bu ayrı. Halil abi selamlar olsun. Halil abi de bize yine destek verecek. Buradan Üdük ailesine, Kırıkol'a selamlar olsun. Yine e,
Sesleri si yapalım Metin Hoca.
Ah Anama yapacağız. İstek var. Yine Alucra Fevzi Çakmak köylülerini istemiş ve e, Fatma Halam, Fatma Çıtır istemiş. Yeşil Ördek gibi haftayı okuyacağız yine. Talat Sarı Dursun Ağaca e, yazmışlar. Ah Anama istiyorlar. Buradan Ah Anam'ı yapalım.
Yusuf şu anda dört dakika kaldı ama.
Evet. Ah Anam'ı yapalım. Sevgili dostlar, e, kıymetli dostlar, bizleri her nereden izlediyseniz, olur ya, burası bir canlı yayın. Bizler sizlerin evladıyız. Bizler hiçbir zaman hata yapmak istemeyiz. Ee, tabii hata yapabiliriz. Hatasız Allah'tır. Onun için kötü bir hatalarımız olmasın. Haftaya buluşmak üzere. En güzel yarınlar, en güzel sabahlar sizlerin olsun. Yüzünüzden gülücükler, kalbinizden iman sevgi eksik olmasın. Anadolu Dernek T V'de kalın. Haftaya buluşmak üzere. Allah'a ısmarladık. Sazlara, yönetim kuruluna, rejiye, çaycı ablamıza, kameramanlara, herkese çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.
Efendim haftaya pazartesi akşamı inşallah görüşmek dilekleriyle Anadolu Dernek Evi'nde inşallah beraberiz. Bizlere mesaj atan, telefonla arayan, soran bütün o dostlara, o güzel insanlara selamlarımızı, saygılarımızı gönderiyoruz. Pazartesi akşamı inşallah görüşürüz.
Namlu döndü bağrıma, elim düştü yanıma. Dur vurma diyemedim, düştüm ölüm ağına. Namlu döndü bağrıma, elim düştü yanıma.
Düştüm düştü yanına, diyemedim, düştüm ölüm
Dur vurma diyemedim, düştüm ölüm ağına. Ah anama anama, dayanamam anama. Acısı kesilirdi, eli değse yarama. Ah anama anama, dayanamam anama. Acısı kesilirdi, eli değse yarama.
Hoppa! Biraz yürü.
Yandı yüreğim yandı, elimde eriyorsun. Ne yüzle gideceğim, sen burada ölüyorsun. Yandı yüreğim yandı, elimde eriyorsun. Ne yüzle gideceğim, sen burada ölüyorsun. Ah anama anama, dayanamam anama. Acısı kesilirdi, eli değse yarama. Ah anama anama, dayanamam anama. Acısı kesilirdi, eli de